Burası neresi?
Bu resimde İstanbul'u konu aldılar.
Bu cumbalı ev öyle mi?
Evet, İstanbul'un tarihi dokusunu öğrenci. Çok iyi.
Bu ne düşünüyor?
Gene, evet, gençler siz söyleyin.
Kara kara düşünüyorlar. Köy kadını.
Çalışma, işte lastikleri tamir etme, işte emek.
Cumhuriyetimizin kurucusu, Millet Mekteplerinin baş öğretmeni, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının, vatanımızın ve milletimizin bölünmez bütünlüğü uğruna al bayrağımız olan şehitlerimizin aziz hatıraları önünde sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, devamında İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
24 Kasım her yıl ülkemizde Öğretmenler Günü olarak kutlanır. Geçmiş ve geleceğimizde emeği geçen öğretmenlerimiz sevgiyle anılır, ziyaret edilir. 24 Kasım Millet Mekteplerinin açıldığı ve okuma yazma seferberliğinin başladığı gündür. Öğretmenlik insanlık tarihinin en anlamlı ve ölümsüz mesleğidir.
Öğretmenlik mesleği ürünü insan olan ve başlı başına bir amaç olmaktan öte bizleri yüce gayemize ulaştıran bir vasıta olarak görüyorum. Öğretmenin vazifesi gücü nispetinde erdemli toplum oluşmasına katkı sağlamaktır. Bu duygularla bütün öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyor, ebediyete intikal etmiş tüm öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun, arz ederim.
Tüm şehit öğretmenlerimizin anısına Dünyanın Bütün Çiçekleri adlı şiiri okumak üzere Adnan Oğuz Anadolu Lisesi öğrencisi Ayşegül Emine Ceren'i buraya davet ediyorum.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin, getirin buraya. Kaya diplerini açmış çiğdemlere benzer bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin.
Öğrencimiz, yeni meslektaşımız Ahmet Cevdet Paşa Anadolu Lisesi öğretmeni Sayın Meliha Merve Soyer'i davet ediyorum.
Sayın Valim, saygıdeğer konuklar, sevgili meslektaşlarım. Böyle güzide bir topluluğun karşısına çıkmanın beni heyecanlandırdığını öncelikle sizlerle paylaşmak isterim. Bu özel günde benim gibi mesleğinin henüz ilk yıllarında heyecanları yüzlerinden okunan genç meslektaşlarım adına huzurlarınızda bulunuyorum. Heyecanlıyım çünkü insanlığın en seçkin mesleğini icra ediyorum. Geride bıraktığım bir yılın bana öğrettiği çok iyi bir şey var. Öğretmenlik meslek olmanın yanında bir yaşam tarzıdır. Öyle ki öğretmenlik vicdan, samimiyet ve sorumluluk isteyen bir meslektir. Fedakarlıkla yoğrulmuş bir gönül işçiliğidir. Hayatın her anında ben öğretmenim diyerek topluma örnek davranışlar sergilemektir. Gökkuşağının tüm renklerinin aziz yurdun her köşesinde aynı parlaklıkla ışıldaması maksadıyla mücadele eden eğitim ordusunun birer neferi olmaktan onur duyuyoruz.
Şimdi sizleri şehit öğretmenlerimizin anısına hazırladığımız sinevizyon gösterisiyle baş başa bırakıyoruz.
Bir sevdadır öğretmen olmak diyen emekli öğretmenlerimiz adına konuşmalarını yapmak üzere emekli öğretmenimiz Sayın Hasan Erdem'i davet ediyorum.
Teknolojik gelişmeleri yakından takip eden, sözlerimi akıllı tahta gibi donatıları çok iyi kullanabilen öğretmenler hitap edebilir. Hazreti Ali'nin çocuklarımızın içinde bulunduğumuz çağa göre değil, onların yaşayacakları çağa göre eğitiniz sözü ışığında hareket etmeli. Ben bu mesleğe başladığım yıllarda kara tahta bile bulup ders verecek ortamımız yoktu. Günümüzde ise akıllı tahta sınıfları görüntüsüyle insanları cezbeden akıllı okullar var. Eskiden kalem defter bulmakta zorlanan bir nesilden tabletli öğrenciler, masasında ders kitabı hazır olan bir nesile geçmişimiz oldu. Bunları da görmek bizleri gururlandırmaktadır. Sevgili meslektaşlarım, bu tatlı mesleğe yeni başlayan genç öğretmen arkadaşlarım, maddi manevi donanımıyla onları etkileyebilen ve gelecekte ailesine, çevresine, vatanına, milletine ve nihayetinde tüm insanlığa faydalı birer yetişmiş birey olmaları için üstün bir gayret içinde olmalıyız. Onları güzel yetiştirmediğimiz takdirde sokağa terk edilen çocukların gelecekte bir yetişkin olarak bizi yolda, evde, bankada, herhangi bir yerde bulacağını unutmamalıyız. Bu duygularla 24 Kasım Öğretmen Günü'nüzü kutluyor, geleceğini inşa eden bu kutlu öğretmenimize başarılar diliyor, saygılar sunuyorum.